Gariban dörtlü bir hepinize merhaba arkadaşlar. Evet Çelemcim videoyu doğru çok inşallah. Ver. Ben vereyim. Al. Arkadaşlar 10 tane, tane yersem tribot vereceğini söyledi bir günlüğüne. 10 evet, tane arkadaşlar. yiyeceğim. Evet arkadaşlar ikimizi bir ver çek oğlum. Al. Bismillah. Hmm. Oldu güzel. Eşli geldi. Bu ne? Acı mı? <laughs> acı mı? Eda şu yanıyor. Kıp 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 çok kötü. Tane çok kötü. Sen Arda adına. Ee, Arda tane Arda çok, adına. çok kötü. Ama acı. <laughs> Yandın mı? Yok yanmadım. Normal. Normal. Yanıyor musun sen <laughs> bey? Ben tadı çok kötü. Temmuz Ali gülüyor. Al bir tane daha. Tadı çok kötü. Yemezsin evet, zaten. Kapattı bunu. Arkadaşlar buna para verilmez. Tadı çok kötü. Bunun Ama acı. içindeki baharatı buna para verilmez. Ye bakayım. İki oğlan. <gülüyor> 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 evet canlar videomuz bu.